Arkadaşlar bu videomuzda Word programında kurs bitirme belgesi hazırlayacağız. Yani namı diğer sertifika. Bir bilgisayar sertifikası hazırlıyoruz. Şimdi bunu Word'de nasıl tasarlayacağız? Kenarlarını, tablolarını nasıl yapacağız bir bakalım ve başlayalım. Şimdi Word'ümüzü açınca ilk önce sayfamızı yatay yapalım. Sayfa düzeni menüsünden, yönlendirmeden yatay yapıyoruz. Şimdi <clears throat> bizden istenen şeyler var. Yani yazı tiplerini daha sonra yaparız. İlk önce yazımızı yazalım. Resmimizi ve tablomuzu ekleyelim. Daha sonra yazı tiplerine göre ayarlamalar yapacağız. Çünkü bir sayfaya sığmayabilir. Onun için ayarlamaları yapacağız. Şimdi yazmaya başlayalım yavaş yavaş. Şimdi üç tane başlığımızı yazdık. Buraya bir tablo ekleyeceğiz. Şimdi tablomuzu bir hesaplayalım ilk önce. Kaç tane sütun var, kaç tane satır var. Şimdi birinci sütun, ikinci, şurası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sütun. bir, iki, şurası üç, dört, beş. Evet, beş tane satırımız var. Şimdi hazırlayalım. Eksik olursa yeniden ekleriz. sekize beş yapalım. Ekle menüsüne geliyoruz. Tabloya geliyoruz. Buradan sekiz sütun, beş satır. Şimdi tablomuzu bu şekilde yaptık. Şimdi tablomuzu e, sağa sola ayarlayacağız, yapacağız. Bakalım. Şimdi şurayı arkadaşlar bu çizgiden tutuyoruz. Şöyle daraltıyoruz. Şimdi burada da var yani aynı şey. Yani şuradaki çizgiyi şöyle daraltıyoruz. Şimdi bu kısımları birbirine eşit yapmalıyız. Onun için biraz oynama yapacağız üzerinde. Biraz burayı kaydıracağız. Biraz buradan.
Şu şekilde. Evet, içini yazalım. Kursiyerin, programın ve belgenin şeklinde devam ediyor. Şimdi bu kısımlar birleştirilecek. Seçiyoruz ikisini bir. Sağ tuş, hücre birleştir. Seçiyoruz. Sağ tuş, hücre birleştir. Yine seçiyoruz. Sağ tuş, hücre birleştir. Daha sonra e, bu kısımları komple bir seçelim. Giriş menüsünden paragraftan ortalama yapalım başlıklarımızı. Kalın yapalım. Evet, T C kimlik numarası, adı, soyadı şeklinde devam edeceğiz. Şimdi alt satırı kendisi açıyor zaten. Ben enter'a falan basmadım. Sığmayınca bir alt, bir alt satıra iniyor. Buraya adı soyadı devam edelim. Baba adı, anne adı. Evet, buradan devam edelim şimdi. Seviye, meslek, alan. Şimdi meslek iki tane satırın birleşimi var. Yani şurası. Bir seçiyoruz, hücre birleştir diyoruz. Buraya seviye, buraya meslek ve alan. Şimdi bu ortalanmış, bu yukarıda kalmış. Biz de bunu ortalayacağız. Hücre içerisinde sağ tuş yapıyoruz. Buradan e, tablo özelliklerine girelim. Şuradan hücreye geliyoruz. Hücrenin içerisindeki yazıyı üst, orta ve alt zemine hizalama var. Biz ortala diyoruz. Bunu ortaya aldık. Şimdi buradan devam edelim. Numarası, tarih, verildiği yer. Şimdi burada hangisi birleştirilmiş? Verildiği yer birleştirilmiş. O yüzden seçiyoruz. Sağ tuş, birleştir diyoruz. Ee, bu evet. Bir aşağıya inmiş. Bunu şöyle yapalım. Ee, seçelim. Kalın yapalım tümünü. Bir punto büyüttüğümüzde aşağıya inecektir. Burayı da aynı şekilde.
Şimdi yazı tipleri falan zaten Times New Roman. O yüzden biz bir Kontrol A diyoruz. Tümünü seçiyoruz. Buradan yazı tipimizi bir Times New Roman yapalım. T harfine kadar iniyoruz. Times New Roman dedik. Şimdi burası biraz büyük oldu. Ee, gerekirse sığmazsa küçülteceğiz. Evet, burayı da yine kalın bir punto büyüttük. Evet, meslek bilgisayar işletmenliği bilişim teknolojileri. Burayı da tabi birleştiriyoruz. Yine burayı da e, kalın yapalım. Şimdi tablonun altına ineceğiz. Satır boşluğu bırakacağız. Diyeceğiz ki yukarıda açık kimliği yazılı, işte onu yazacağız. Buraya kişinin adını yazarız. E, tarihlere yazarız. Şimdi tarih kısımlarını da e, boş bırakalım. Buraya bir virgül atalım. Yine nokta nokta diyelim. Bölü nokta nokta bölü nokta nokta yıl şeklinde boşluk, bir tire atalım. Sonra aynısını tekrar yapacağız. Yani bu başlangıç tarihi, kursun başlangıç tarihi yapıştırıyoruz ve bitiş tarihi. Şimdi burada da aynı şekilde başlangıç ve bitiş tarihleri. Tarihler arasında düzenlenen. Ee, şimdi arkadaşlar e, kurs saati yüz altmış saat diye yüz altmış üç saate çıktı. Burada şimdi yüz altmış saatlik demiş. De biz onu yüz altmış üç olarak e, yazacağız. Saatlik bilgisayar işletmenliği, yani parantez içerisinde operatörlüğü başarıyla tamamlamıştır diyelim. Programını tamamlayarak bu belgeye hak kazanmıştır. Ya da işte başarıyla tamamlamıştır. Ee, ve bu belgeye bu belgeye bu belgeyi diyelim hak kazanmıştır.
Şimdi <clears throat> yazı tipleri biraz küçük, onları büyüteceğiz. Times New Roman on bir punto demiş ama biz tabi, e, çok küçük gösteriyor. Biraz büyütebiliriz. Şu anda zaten on birde. Bunu kalın yapalım. Bir punto büyütebiliriz şu şekilde. Yine burada, e, paraflar var. Halk Eğitim Merkezi Müdür Yardımcısı ve Müdürü şeklinde. Onları da ayarlayalım. Tabi yukarıda onun ismi yazacak ama şimdi buraya geliyoruz. Tam karşısına yazacağımız için burada tab tuşuna basıyoruz. Burada da aynı şekilde. E, burayı kopyalayabiliriz. Mesela şu yazıyı kopyalayabiliriz. Tam onun karşısını bulup yapıştırabiliriz. Sadece müdür kelimesini de yine aynı şekilde buraya yapıştırabiliriz. Şimdi onu tam ortalamış. Biz ne yapacağız? E, burayı boşluk tuşuyla biraz gidebiliriz. Tam olması için. Şimdi başlıklarımızı ortalayalım. Paragraftan ortala diyelim. E, yazıyı biraz büyüttük. Ne kadar yapmış? üç tanesi on sekiz punto. O zaman ilk üçünü seçiyoruz. Buradan on sekiz puntoya kadar çıkalım. Diğeri de e, kalın yirmi dört punto. yirmi dört puntoya kadar çıkalım. Şimdi arkadaşlar burayı ince yapmış. Biz de ince yapalım. Kalın yapmamızın bir anlamı yok çünkü karışıyor. Evet, şimdi ince yaptık ve düzeldi. Şurada biraz daha enter boşluğu bırakabiliriz. Şu an zaten sığdı sayfamıza, bir problem yok. Ee, şuralar, e, buralarda on bir. Biz burayı on iki yaptık ama hani biraz daha gözüksün diye yaptım. E, siz de on bir ayarlayabilirsiniz. Şurayı da evet birleştirelim. Başka atladığımız yer var mı? Yok. Evet, şimdi şu kısmı nasıl yapacağız? Burayı nasıl birbirinden ayıracağız? Şimdi seçiyoruz burayı. Üzerinde sağ tuş, tablo özellikleri diyoruz. Daha sonra buradan tabloya geliyoruz. Kenarlıklar ve gölgelendirme.
Şimdi burada e, zemindeki ve ortadaki ve üstteki çizgileri kaldıracağız. Yani şöyle kaldırıyoruz. Tamam diyoruz. Yine tamam diyoruz. Bakın çizgileri gittiği için sanki arası boş gibi duruyor. Zaten yani gözükmeyecek, boş duracak. Yine bunu da seçiyoruz. Sağ tuş, tablo özellikleri. Tablo e, sekmesinden, kenarlık ve gölgelendirme seçeneğinden şu yandaki ön izlemedeki çizgileri kaldırıyoruz. Dikkatli bir şekilde tamam diyoruz. Yine tamam diyoruz ve tablolarınız bakın gördüğünüz gibi ayrı duruyor. Şimdi şu yandaki e, kenarlığımızı yapalım. Yani bu kenarlığımızı şimdi oluşturalım ve e, Milli Eğitim logosunu da ekleyerek bitireceğiz. Tasarım menüsü, sayfa kenarlıkları. Şimdi arkadaşlar bu deseni bulalım. Desenimiz şurada. Deseni bulduk. Deseni en yüksek genişliğe kadar getirdik. Rengini de turuncu yapalım. Tamam diyelim ve gördüğünüz gibi şu anda bu kısım tamam. Şimdi buraya logoyu ekleyeceğiz. Sığmazsa yazıları ayarlayacağız. Bakın şimdi T C'nin sol tarafına tıkladık. Ekle menüsüne geldik. Logomuz bilgisayarımızda kayıtlıysa hemen bulacağız. Zaten kayıtlı olması gerekiyor. Ekle resimler diyoruz. Bilgisayarınızda belgelerde bir logo olması gerekiyor. Onu daha önce de indirmelisiniz. Ekle diyoruz. Logomuz buraya eklendi. Biraz büyük. Çaprazdan tutuyoruz. Biraz küçültüyoruz. Şimdi aşağıya indi, onu ayarlayacağız. <clears throat> Biraz daha küçültelim. Şimdi arkadaşlar buna tıklayınca resim araçları ve biçim menüsü geliyor. Buna konum verelim. Şöyle bir konum verelim. Bakın şimdi biraz bunu kaydıracağız. Şöyle yapalım. Baştaki konumu verelim. Evet, inmesi için, bunların inmesi için biraz Enter'a basacağız. Şöyle. Evet. Şimdi indi. Şu anda ortalı. Şurada bir boşluk var. İsterseniz bu boşluğu bakın şöyle puntoyu küçülterek on bire kadar, yine yukarıları da on bire kadar küçülterek biraz yaklaştırabiliriz.
Biraz daha yukarı kaydıramadık. Evet. Şimdi şurada bir enter daha yapalım. Yine burada puntomuzu küçülttük. Mümkün olduğu kadar. Şimdi alt kısmı çekeceğiz biraz. Şu logomuzu birazcık daha küçültelim. Çok büyük çünkü. Şunu bir delete ile satırı sildik. Şu anda tamam orası. Şimdi arkadaşlar burayı delete ile şu boşluktan bir tane çektik. Evet. Şöyle uzaklaştırdığımızda kurs bitirme belgemiz sayfamıza sığmış durumda. Bir tane sayfa artık. Şu anda hazır. Size sadece buradaki alanları doldurmak kalıyor. Evet, sertifikamız böyleydi. <clears throat> Aklınıza takılan bir sorunu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.